Herkese Mekanik 10 ekranlarından merhabalar. Bu videoda sizlerle çok talep gelen bir konuyu ele alacağız. 2019 model Citroen C3'ün yıllık kullanım testini sizlere anlatmış olacağım bu videoda. Biraz deneyimlerinden bahsedeceğim. Bu araba alınır mı hala? Biliyorsunuz makyajlı çıkmıştı. Ne tarz sorunlar yaşadım işte bu arabayı kullanırken, bunlardan bahsedeceğim biraz sizinle. Öncelikle ben bu arabayı geçen sene aldım. Kasım ayında. Hatta ilk videomu da, bu kanalın ilk videosu da bu arabaydı, hatırlarsanız belki takipçilerimiz vardır hatırlayan. O videonun altında işte birkaç yorum görmüştüm zamanında. Yaşadığımız sorunlar var mı? Yakıt durumu nasıl? Mekanik herhangi bir sıkıntı yaşadım mı tarzında bir sürü sorular gelmişti. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Kısaca ben bahsedeyim arabadan yavaştan. Shine paket 1.2 puretech motor var içinde. 110 beygir eat6 ile geliyor. Aynı, çok bir fark yok makyajlısıyla görünüm olarak. Sadece şu farlar değişmişti makyajlısında, işte ön taraf. İşte yeni boya seçenekleri falan gelmişti. Jantlarda da birkaç değişiklik vardı. İşte 17 inçe kadar çıkılıyor. Bu 16 inç jant. Motor olarak ama motor şanzıman kombinasyonu çok iyi arabanın. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamadım şu zamana kadar. Yakıt konusunda ilk videoda ben yakıt konusundan bahsetmeyi unutmuştum. Araba şu an çok şehir içinde kullandığım için malum işte koronavirüs yüzünden çok dışarı çıkamıyorum. O yüzden full şehir içinde kullanıyorum. Ve biraz daha agresif kullandığım için 8.4 gösteriyor ama bu değer hani 7'lerdeydi, öyle diyeyim ben size. Bir kere uzun yola gittim sadece bu arabayla. O zaman çok düşmüştü yakıt değeri. Yani uzun yolda çok az yakan bir araba. Şehir içinde de işte bastığınız zaman biraz yakıyor maalesef. Benzinli çünkü. Ama turbolu, hani turbo çok yardımcı oluyor işte kullanım esnasında. Çünkü arabayı yürütüyor aslında. Dediğim gibi uzun yola çıkmıştım. Sadece bir kere çıktım. Onda da Foça'ya gitmiştik. Ondan sonrasında Kuşadası'na geçmiştik oradan ve sonra İstanbul'a geri döndük. Toplamda işte yaklaşık 1000-1500 kilometre yakın mesafe gittim. Hatta daha bile fazla olabilir belki. Yakış olarak arabada herhangi bir sıkıntı yoktu. 4-5 kişi bindik arabaya. Çekiş olarak da çok bir sıkıntı yoktu. Hani 1.2 puretech motor gayet iyi performans sağladı. Hız testini de yapmış olduk bu arada uzun yolda. Düz yolda 180-190 arası gidiyor. Yokuş aşağı eğer 210'u gördük. Yani aslında performanslı bir motor hani böyle bir araba için. Dediğim gibi 5 kişi binince de bagaj da doluydu aynı zamanda. Çekişte bir sıkıntı olmadı. Araba hani boğulmadı. Benzinli 1-2 motor gider mi diyenler için öyle diyebilirim yani. Şanzımanda vites geçişleri hala çok iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Hala aynı DSG hissiyatında bir geçiş hissi var arabada. Spor modda da aynı şekilde şanzıman tepkisi çok iyi. EAT şanzıman o konuda çok başarılı. Onu söyleyebilirim size. B segmentinde Clio'yu kullanma şansım oldu. Aynı zamanda Opel Corsa'yı da kullandım. Eski 208'i de kullanmıştım. Bu arabayla aynı platforma sahip o da. Şöyle diyeyim, genel olarak performans ve konfor olarak bu araba benim daha çok hoşuma gitti. Aynı zamanda Citroen biraz daha yumuşak karakterli bir araba dediğim gibi. Hani konforda o yüzden bir tık daha önde. Hani Clio ve Corsa'ya göre. Ama tabii ki de Corsa ve Clio da çok iddialı rakipler yani. Onu da es geçmemek lazım. Fren performansı da biliyorsunuz 4 tane disk var bu arabada. Kampanasız versiyon bu. Çünkü 110 beygir. İlk günkü gibi hala. Sadece işte 10.000 bakımda serviste bir temizlediler. Balata tozlarını sildiler. Ondan sonra biraz daha tabii doğal olarak eski performansına döndü. Ama şu anda ilk aldığım günden bir farkı yok.
Hala durma mesafesi gayet yeterli. Ayrıca fren pedalındaki his de ilk günkü gibi hala ölü bir nokta yok. O konuda çok memnunum. Sürüş karakterinden bahsedeyim biraz arabanın. Virajlarda çok dengeli bir araba bence. Tecrübe ettiğim kadarıyla söylüyorum. Direksiyon çok yumuşak. Biraz fazla yumuşak. Aslında korkutuyor ama herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor bu sürüş açısından. Araba biraz yüksek olduğu için yerden virajlarda az çok eğiliyor. Hani bu Citroen'in zaten karakteristik özelliği, biraz yumuşak bir araba. Ama hiç korkulacak bir şey yok. Gayet rigid bir şekilde virajlardan çıkabiliyorsunuz. Süspansiyonlar aynı şekilde, şu an arabam 11.000 kilometrede. Herhangi bir ses, gıcırtı ya da işte zorlanma sıkıntısı yok süspansiyonların. Gayet temiz çalışıyorlar. Ayrıca hala çok da iyi sönümlüyorlar. Konfor olarak da işte içeri çok iyi bir şekilde yansıtıyorlar kendilerini. Arkası torsiyon bildiğiniz üzere bu arabanın. Bağımsız süspansiyon kadar olmasa da yine görevini yerine getiriyor yani. Mekanik olarak herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Motor kısmında, şanzıman kısmında, yürüyen aksamda bir sıkıntı olmadı. Bir ara sadece bir ses gelme durumu olmuştu. Alt takımdan geliyor zannetmiştim. Ama onu da 10.000 bakımına götürdüğüm zaman aslında küçük bir plastik parçanın gevşekliğinden kaynaklanan bir sıkıntıydı. Şu dodiklerden gelen bir sıkıntıydı. Şurasından gelen aracın. Onu sonra servise sıkmışlardı. Sıkıntı kalmadı ondan sonra. İlk videoda bahsettiğim gibi bir direksiyon sıkıntısı vardı ama o direksiyon sıkıntısı sonrasında servise götürdüğüm zaman rotun bozuk olduğunu öğrendim. Hani o direksiyon sıkıntısında o şekilde düzelmiş oldu. Aslında herhangi bir sorun yokmuş. Sadece rotu bozuk olduğu için direksiyon o şekilde hareket ediyordu. İlk videoda da bir görüntü vardı. Onu da tekrar koyarım buraya. Sıkıntı oydu ama sorun yok şu an. Herhangi bir sorun kalmadı rot balans ayarını yaptırdıktan sonra arabanın. Aynı zamanda ilk videoda hoparlörde bir sıkıntı var demiştim. Cızırtılı ses çıkıyor demiştim. Onun da şöyle olduğunu keşfettim. Sürüş ayarlarına girdim arabanın. Ses dağılımından sürüş moduna tıkladığım zaman o sorun geçmişti aslında çok değişik bir şekilde. İçteki trim parçalarından biraz bahsedeyim. Herhangi bir trim parça sesi yaşamadım bu zamana kadar. İşte tıngırtı, çatırtı, çuturtu yaşamadım. Hala ilk günkü sertliğinde bütün parçalar. Herhangi bir tuşta aşınma işte ya da orasında burasında çizik görmedim yani, rastlamadım. Multimedya sisteminde de herhangi bir sorun yok. Dokunmatik tepkileri hala aynı. Bir keresinde sadece serviste güncelleme gelmişti. Güncelleme için gittim. Bir sorun oluyormuş arabalarda. Siyah ekran sorunu oluyormuş multimedya Citroen C3'lerde. Ben öyle bir sıkıntı rastlamadım aracımda ama bazı insanlar rastladığı için güncelleme gelmişti. O yüzden servise götürüp güncellettirdim arabamı. Koltuklara geleyim. Koltuklar yumuşak. İlk videomda da demiştim süngerleri çok yumuşak. Hiç rahatsız ettirmiyor. Uzun yolda da yormamıştı. Şehir içi kullanımda da herhangi bir şekilde yormuyor. Ayrıca süngerler de içine göçmedi uzun süre kullandıktan sonra. Belki hani 11.000 kilometre daha yeni arabam ama sonuçta olan arabalar oluyor. Bagaj konusunda da bu araba 300 litre biliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım işte. Uzun yola giderken de bagajı bayağı fulllemiştim aslında. Herhangi bir sıkıntı olmadı o bakımdan. İlk başta da dediğim gibi bu arabanın hani biliyorsunuz makyajlısı çıktı. Makyajlısıyla karşılaştırdığımız zaman aslında çok bir fark yok. Hala tercih edilebilir diye düşünüyorum ben bu arabayı. Yani makyajlısında sadece işte ön farlar led olmuştu. İçeri kol dayama geldi. Birkaç yeni kaplama gelmişti. Koltuklar değişti.
Tabii onun koltukları biraz daha iyi bundan. Ama çok fark yok yani ikisinin arasında. Yeni boya seçenekleri gelmişti işte, mavi, kırmızı değişik isimleri vardı onların. Tavan üstünde yeni stickerlar eklenmişti. Ama şöyle motor hani değişmedi sonuçta, aynı motor. İkinci elde de bu araba gayet tercih edilebilir bir araba hala. Ben öyle düşünüyorum. Ama tabii ki de isteyen hani yeni Citroen C3'ü de listesine eklemeli bence. Kısaca bakarsak ikisine çok bir fark yok ama onu demek isterim. Citroen C3'ün 2019 kasası hala iddialı bir seçenek. Genel olarak araba bu şekilde. Ben size çok hızlı bir şekilde kısaca özetini geçmek istedim. Tam bir yıl olduğu zaman atacaktım bu videoyu ama biraz derslerden, ödevlerden falan yetiştiremedik. Ben bu arabayı ilk aldığım zaman da memnundum. Şu anda memnunum. İkinci elde tavsiye ederim. Yeni C3'ü düşünenler de vardır büyük ihtimalle. Ama bunu da aynı şekilde düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi motor şanzıman ikilisi çok iyi bu arabanın. PSA grubunun iyi ikilisinden. Arabayla ilgili başka sorularınız olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bize de aynı şekilde kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer oynatma listelerimize de aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.